اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ İnsanlara hesapları yaklaştı. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ Ama onlar gaflet içerisindeler. Bu duyarsızlıkları, gafletleri, bu gayri ciddi tutumları surenin bu ilk sayfasında gördüğümüz en öne çıkan konu. Bir yandan zaman yaklaşırken, muhtemelen surenin başından itibaren bizler okurken, yani aklımızdan şöyle şeyler geçmişti. Yani kıyamete doğru iyice bir anlamını kazanacak bir sure, iyice vakit yaklaştıkça, vakit iyice daraldıkça, <clears throat> insanların gafleti daha da arttıkça, Cenab-ı Hakk'ın uyarıları daha sıklaştıkça, onlar yine gaflet içerisinde <clears throat> Allah Azze ve Celle'ye karşı diklenerek süreç iyice daralacak, iyice sıkışacak, makas iyice kapanacak, insanların gafleti, insanların büyüklenmesi Cenab-ı Hakk'a karşı. Dorukları zorladıkça Allah'ın ayetleri üst üste gelmeye, daha sık yeryüzüne inmeye devam edecek. Bu insanlar ile, insanların büyüklenmesiyle Cenab-ı Hakk'ın kibriyası arasında, Cenab-ı Hakk'ın mutlak büyüklüğü arasındaki karşılıklı bir etkileşim. Yüce Yaradan kendisini hatırlattıkça, Yüce Yaradan kendisini kullarına uyararak, ikaz ederek, güzel yollar ile bildirdikçe onların bir o kadar ters tepip Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenip, Cenab-ı Hakk'a karşı dik dik konuşarak bu kez sert uyarıların geldiği مَا يَأْتِيهِمْ مِنْ ذِكْرٍ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ اِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Her ne yeni bir uyarı gelse, her ne yeni bir hatırlatıcı Cenab-ı Hak'tan ikaz gelse اِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Onlar buna ancak oyun eğlence içerisinde kulak veriyorlar. Eğlenerek, umursamayarak, gayri ciddi bir tutum içerisinde bunu Cenab-ı Hakk'a karşı bir istihza, bir alay, bir aşağılama konusu edinerek bahsettiğimiz kimseler Cenab-ı Hakk'ın insanlar dediği, bizim de paydaşı olduğumuz, bizim de aralarında bulunduğumuz insanlar. Dolayısıyla ayetlerde Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği hususlar Yaşanmayan, gerçek olmayan, anlatılan uzaklarda bir şeyler değilmiş, yaşanan filhakika içinde bulunduğumuz, birebir bir parçası olduğumuz bir şey. O zaman biz insanların başta kafirler olmak üzere yanı sıra mümin olduğunu iddia edenler, fasıklar, münafıklar ve müminler de dahil olmak üzere Cenab-ı Hakk'a karşı ondan hakkıyla sakınmadığımız, وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ, Allah'a hakkıyla değer vermediğimiz, ondan yeterince çekinmediğimiz, ona yeterince korku, saygı, sevgi duymadığımız bir süreçte hayatı böylece bizler yaşar iken Cenab-ı Hakk'ın bize kendisini hatırlattığı ve böyle başlayan bir sureyi okumaya başladık şu günlerde. اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ. Bir yandan hesap yaklaşırken, hesap yaklaşmışken diğer yandan insanların gaflet içerisinde olması. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ. Sadece gaflet içerisinde olsalar iyi, mu'ridûn, yüz çeviriyorlar. Gelen ayetleri de tersliyorlar. Allah Azze ve Celle'nin uyarılarını da Allah'tan gelmemişçesine çözümü kendilerinde zaten var, Cenab-ı Hakk'ı ciddiye almayan, hatta bunu da bir fırsat bilip Cenab-ı Hakk'ı aşağılamak, onun dinini hafife almak, onun dinini küçük görmek, onu yok saymak için ayrıca bir fırsata dönüştürmek isteyen insan figüründen bahsediyoruz. Dinin, Cenab-ı Hakk'ın insana hitabının, uyarısının, insandan beklediği saygının anlamsız olduğu, bilim adamlarının nasıl olsa bir çaresini bunun da bulacaklarını, Cenab-ı Hakk'ın ve ona dair hatırlatıcı hususların yine gereksiz birer söylem olarak sağda solda yer alacağından dem vuran saygısız bir insan tipinden bahsediyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin kendisini hatırlatmakta ne kadar haklı, Cenab-ı Hakk'ın kulunu uyarmakta ne kadar haklı, kulunu sertçe ikaz etmekte ne kadar yerinde davrandığını görüyoruz. Bizler Cenab-ı Hakk'a bir parçası olduğumuz bu süreçte farkındalığımızı yaşamayı, Cenab-ı Hakk'ın ikazlarını korku dolu bir şekilde karşılamayı, Allah Azze ve Celle'ye yalvarıp yakarmayı, bizleri sefihlerin yaptıklarından ötürü bizleri ve sevdiklerimizi azap etmemesini, canımızı yakmamasını, azabı üzerimizden kaldırmasını, sıkıntıları bizlerin farkındalığına, şuuruna, imanına ve ihsanına ziyade daha fazla farkındalık olarak yansıtmasını bekleyip dilemeliyiz. لَاهِيَةً قُلُوبُهُمْ مَا يَأْتِيهِمْ مِنْ ذِكْرٍ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ. Ne vakit yeni bir hatırlatma gelse, yeni bir uyaran gelse, onu oyun, eğlence içerisinde karşılarlar. لَاهِيَةً قُلُوبُهُمْ. Kalpleri öyle bir e, gevşeklik içerisinde ki, öyle bir eğlence içerisinde ki, son kerteye kadar Cenab-ı Hakk'a karşı umarsız bir çılgınlıkla Allah'ı aşağılayan, Cenab-ı Hakk'ı umursamayan lâhiyeten kulubuhum. Peygamberlere verdikleri tepkilerin de benzer şekilde olduğunu Cenab-ı Hak söyledi. Dedi ki bunlar onu onları aşağıladılar, hafife aldılar. Kendi aralarında birebir muhabbetlerinde وَأَسَرُّوا النَّجْوَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا هَلْ هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ أَفَتَأْتُونَ السِّحْرَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Peygamberi ve onun Allah'tan getirdiklerini gerek sihir olarak, gerek kul yapısı şeyler olarak, gerek yalancı biri olarak tarif edip buna karşı kendi önlemlerini onu aşağılamak, insanlar içerisinde itibarsız kılmak üzere çeşitli şeylere başvurdular. Bunlar kendi hülyaları, rüyaları, bel kâlu adgâthu ahlâmin, hatta iftira ettiği şeyler yahut kendisi bunları şiir olarak düzüyor diye verdikleri tepkilerle kendi alanlarını Cenab-ı Hakk'a karşı korumak, Cenab-ı Hakk'ın emrine, boyunduruğuna girmemek, kendi müstakil, sözüm ona bağımsız ve özgür yaşamlarına dokundurtmamak için insan dediğimiz bu varlığın Rabbine karşı büyüklenmesini görüyoruz. Bu büyüklenen varlığın Cenab-ı Hak ile didiştiğini, Cenab-ı Hak ile yeri geldiğinde yarıştığını, alanı korumak, muhafaza etmek üzere Cenab-ı Hakk'ın elçisini, ayetlerini geri püskürtmeye çalıştığını görüyoruz. Ürettikleri söylemler ile Allah'ı ve peygamberlerini boşa çıkarmaya çalışan, onlardan mucize talebiyle güya onları çaresiz bırakmaya çalışan, bu anlamda çeşitli argümanlar geliştiren insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir çatışma hattı.
Ve insan tarafı mahluk olan, yaratılmış bulunan insan tarafının yaratıcısına karşı kendi büyüklüğünü, kendi büyüklenmesini, kendi diklenmesini sürdürme çabası içerisinde görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın çeşitli uyaranlarla her defasında onları dize getirse dahi, daha sonra bu uyaranların etkisini ortadan kaldırdığında yine onların eski hallerine veya çoğunun eski haline dönebildiği bir geçmişten geliyoruz. Yani sadece bugün, dün, bu yüzyılda, önceki yüzyılda yaşanmış bir şeyden söz etmiyoruz. Hazreti Adem'den bu yana insanların genel manada verdikleri tepkinin tıpkı bir yay etkisinde olduğu gibi zorlandıkça sıkışan, hizaya gelen, serbest kaldıkça Cenab-ı Hakk'a karşı yine diklenen ve büyüklenen bir e, ortalamadan bahsediyoruz. Çoğunluğu böyle sefihlerin haddini bilmez Cenab-ı Hakk'a karşı diklenen kimselerin oluşturduğu insanlar arasında وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ, az sayıda şükreden Cenab-ı Hakk'ın kulları var. Bunlar serbest zamanlara geçince de Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı davranmayı, nimetin sahibi olarak Allah'ı bilmeyi, O'na şükretmeyi, O'na karşı haddini, hududunu, sınırlarını gözetmeyi ve bu anlamda sakınan, itinalı davranan bir hayat ve e, üslup içerisinde kalmayı tercihen kendileri isteyerek, arzu ederek Cenab-ı Hakk'ı sevdiklerinden, saydıklarından ötürü zikrin ardına düşen Cenab-ı Hakk'ın kitabını, O'nun vahyini ve O'nun vahyinde emrettiklerini dikkate alan kimseler var. Bu az sayıdaki kimseler aslında varlık aleminin e, iyi sonucu. Yani Cenab-ı Hakk'ın az sayıdaki bu kulları bu muazzam varlık içerisinde bunu fırsata dönüştürmüş, Cenab-ı Hak ile iyi ilişki kurmayı Allah'ın hidayeti sayesinde gerçeğin arayışı içerisinde olarak tam bir farkındalıkla ve aklederek sonuçlandırabilmiş olumlu netice. Dolayısıyla bunlar arasında bulunabilmenin yolunu Cenab-ı Hak bize önceki dersimizde ele aldığımız ayet-i kerimede öğretti. Zikrin ardına düşmek. Gelen, Cenab-ı Hak'tan gelen her türlü hatırlatmayı, bunlar vahiy kaynaklı olan soft, yumuşak, Vallahu yed'u ila darisselam, Allah'ın esenlik yurduna çağırdığı, kullarını müjde yoluyla müjdeleyerek kendisine davet ettiği örneklerine tutunup hizaya gelen kimseler. Hadi öyle olmadı, sert örneklere, tehditlerine Cenab-ı Hakk'ın, cehennem azabıyla tehdidine, dünyadaki yaşatması muhtemel azaplarla tehdidine kulak veren, Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenerek yol alamayacağını, sonuç alamayacağını, Cenab-ı Hakk'ı hayatından defedemeyeceğini, kendi başına kalıp istediği gibi yaşayamayacağını, hayatın sahibinin Allah olduğunu bilerek, fark ederek ve bu korkuyla Allah, yine Allah Azze ve Celle'ye sığınan kimseler. Bunlar da iyi kimseler. Yani ister müjdelere tutunsun, ister uyarılara tutunsun, ister ikisine birlikte tutunsun, bir şekilde hizaya gelen ve Cenab-ı Hakk'a karşı iradesiyle boyun eğen kimseler iyi kimseler. Bunlardan olabilmeyi Allah Azze ve Celle'den dilemeliyiz.